Kızlar, kesinlikle saçlarınız artık böyle çok güzel. Bir gün gelmiştiniz ya şöyle geriye doğru taramıştınız. Aman Allah'ım. İyi ki bir daha hiç öyle gelmediniz.
Sürekli evde Dilan'a söylüyorum, bir daha yapmıyorum.
Dilara, senin için söylüyorum. Derli toplu görünüyorsun. Ee, ama bir şıklık yok benim için. Bir şey katmak yok benim için ve sizi çok ben mini etekle görüyorum. Hani güzel böyle bir bej bir e, skinny tight'la gelseydin, güzel öyle bir kombin yapsaydınız biriniz mesela. Öyle bir şey yapsaydınız eğer bu yeleği kullanmak istiyorsanız. Bir spor bir kombin yapsaydınız. Çektiniz ikiniz çizmeyi, çektiniz ikiniz e, mini etekleri. Dilan, seninle ilgili de e, aynı şeyi düşünüyorum. Senin kombinini hiç beğenmedim. Çantalarınızı hiç be- beğenmedim. Dilara'nın yine bir tık e, havalı görünüyor. Derli toplu görünüyor. Teşekkürler.
Ben Dilan'a dört veriyorum. Sana üç veriyorum. Çantandan kırdım. yedi geliyor. Üç buçuktan dört veriyorum.
Teşekkür ederim.
Üç.
Teşekkürler.
Bir.
Teşekkür.
Dört üzerinden değerlendiriyoruz. İki.
Teşekkürler.
Evet, sizi yerinize uğurluyoruz ve Rojin'i alıyoruz. Hoş geldin.
Hoş buldum Gülşah Hocam.
Neredesin?
Ee, ben aslında bir avukatım. Akşamleyin de tekneye arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Hmm, fiyatlar?
Ee, ayakkabım yüz otuz T L. Ee, çantam, takılarım yetmiş T L. Kombinim de altı yüz elli T L.
Makyaj çantası mı o?
Makyaj çantası Gülşah Hocam.
Bakayım. Olur, kullanılır vallahi. Buraya gelen birçok çantadan daha güzel.
Tabii.
Yani ben o deseni çok sevemiyorum o kadar küçük olduğu için. Ee, bugün sürprizlerim var bize.
Tabii bugün size çiğ köfte yapacağım.
Evet.
Evet.
Yaşasın.
Evet, sizin istediğiniz gibi.
Tam da diyete başlamıştım. Gördünüz mü hocam?
Hemen sana söyleyeyim. Tabii ki benim için ton sür tonsun. Çünkü hepsi akraba.
Evet.
Hepsi aynı sülaleden. Küpelerini sevmedim. Ayakkabının modelini sevmedim. Çantanı da uyumlu bulmadım. Öyle renkleri, tonları tutuyor diye olmaz. Yani o, o, o desende bir çanta e, kullanıyorsan o küpeyi takmamalısın. Hele ki burada oksitli düğmelerin varsa.
Evet.
E, onlar biraz böyle hani rengi tutturmuşsun. Tonlar güzel, böyle içim açıldı renk gördüm diye. Çünkü genel olarak hepsi ara tonlarda olduğu için. Bu saç sana yakışıyor. Beğeniyorum. Yüzün gözün güzel.
Teşekkür ederim.
Ama işte aksesuar, çanta, ayakkabı.
Bana lütfen ton sür ton nedir? Kısaca söyler misin?
Serdar Hocam, e, dün gece çok araştırdım.
Hı hı.
E, bir rengin farklı tonları.
Evet. Evet, şimdi üzerinde bir renk mi var? Bir rengin tonları mı var?
Mavinin tonları.
Mavinin tonları.
Evet.
Üzerinde üç renk var.
Hmm. Nedir?
Turkuaz, gök mavisi ve gece mavisi.
Evet hocam.
Bunların hiçbiri ton sür ton değil. Ya gece mavisinin tonlarını yapacaktın. Mesela, mesela bana göre küpen ve içindeki bu e, top neyse
Tek renk mi hocam? Bluz, evet.
Biliyorsun. Yani body.
bluz ve pantolonun, hatta çantan bile uyumlu. Ceketin ve ayakkabın bana göre tonun tonu değil.
O da çok takım gibi olmuyor mu sence?
Koyusu olabilir, daha açığı olabilir. Aynı tondan bahsetmiyorum. Ton sür ton hani ya açığıdır ya koyusudur ya, onu bekliyorum. Bana göre konsept dışısın Rojincim.
Çok üzülürüm Serdar hocam, gerçekten.
Ben de çok üzgünüm. Yasemin'ciğim.
Rojin. Mavinin tonlarıyla geldin ama hiçbiri birbiriyle uyumlu değil benim için. Hiç şık bir kombin yapmadın.
Klasik bir giyim yapmak istedim hocam.
Pardon?
Klasik bir giyim yapmak istedim ama biraz zor buldum.
Klasik bir giyim.
Pantolon e, boyumdan dolayı paçaları hep çok kısa geldi. O yüzden bu şekilde yapabildim.
Kabul etmiyorum kardeş.
Tabii ki de ben bunu bir mana olarak sunmuyorum hocam.
Farklı, farklı bir şey deneseydin. Farklı bir şey deneseydin. Eğer pantolondan yürüyemediğini, iyi bir e, parça bulamadığını gördüğün an farklı bir yol izleseydin. Hiç şık bir kombin yok üzerinde bana göre.
Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi bu pantolonu hayatta bir daha giyme. Giyiyorsan pantolonunu yerlere kadar olsun. Ten, oradaki o ayakkabılarınla teni görmeyeyim. Şimdi bana sorulacak soru, benim için de ton sür ton değilsin.
Puanlama canım. İki.
Teşekkür ederim Gülşah.
Rica ederim. Evet, sen çiğ köfteni istersen puanlamadan sonra başla.
Ya olabilir, fikirlerimiz değiş.
Biz şöyle bir ağzımızın tadı değişsin.
Bir.
Fikirlerimiz değişik olabilir.
Teşekkür ederim hocam.
İki.
Teşekkür ederim hocam.
Aynı şekilde bir.
Rojincim, bir sürprizim vardı. Lütfen sabırsızlıkla bekliyoruz hepimiz.
Evet, size Urfa'ya özgü çiğ köftemizi yoğuracağım.
Yaşasın.
Yasemin hocam, siz de çok istediniz. Ben gidiyorum o zaman çiğ köfte yoğurmaya. <laughs>
Yap da görelim bakalım ne kadar iyi yapıyor Urfalılar çiğ köfteyi.
O zaman görüşürüz Yasemin.
Urfa!
O zaman sen hazırlıklarını yaparken ben de diğer yarışmacımızı podyuma çağırmak istiyorum.
Çantanı versene.
Eda geliyor podyuma. Hoş geldin Eda'cığım.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Hemen fiyatları alabilir miyim lütfen?
Tabii. Ayakkabılarım elli T L, çantam elli T L, pantolonum iki yüz yirmi T L, kazağım ve mantom dört yüz T L, küpelerim ve şapkam seksen T L.
Nereye gidiyorsun lütfen?
Ee, ben iş yemeğine gidiyorum hocam.
Şimdi sana baktığım zaman sence ton sür ton musun, ton sür ton değil misin?
Ben öyle görüyorum şu anda kendimi. Ton sür ton olarak görüyorum.
Evet, ton sür tonsun.
Peki, teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Sana baktığım zaman bir dönebilir misin lütfen? Wow.
Ben seni çok beğendim. Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şık görünüyorsun ama benim için de çok takıma yakın tonlar seçtin. Çok takım takım görünüyorsun. Biraz daha tonlarla oynayıp parçalar seçseydin. Şöyle bir çantanı da göster lütfen. Yani neredeyse pantolonun, e, çantan, ayakkabın neredeyse aynı ton benim için. Hani içindeki o kırık beyaz bir ton bir renk katıyor. Hafif şapkan, yani çok yakın tonlar benim için.
Manto.
Ama e, şık görünüyorsun. Biraz daha beklerdim. Güçlü renkler katmanı beklerdim aslında. Hani bu tonun, bu bejin hafif hafif koyuya giden öyleli.
Eda, ne haber?
Merhaba hocam.
Merhaba, ne haber?
Teşekkürler hocam. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Dünden sonra kart dağıtmışsın çocuklara.
Şeker de verdim hocam.
Şeker de güzel, afiyetle yediniz mi?
Hayır hocam. Güzel değil verdiği şeker.
<laughs> Şekeri yememişler ama kartı alıp bakmışlar değil mi?
Şekeri de yediler hocam.
Yediler mi?
Sen yemedin mi?
Ben de yemedim.
Ama birçoğu yedi, aldı yedi yani.
Şu yakanı da bir kaldır lütfen. Yani tabii şimdi düzensiz kaldırıyorsun. Neyse ayna karşısında. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Gülşah'ım.
Çok klas duruyorsun bir kere. İşte kaliteli şıklık budur. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Teşekkürler hocam.
Ayrıca bu rojini de ben alayım bari Aslan'a. Aslan da Antepli, bunlar beraber çiğ köfte yoğururlar.
<laughs> Vallahi yoruluruz hocam.
Ama nasıl kokuyor şu an burası?
Birazcık ama
Evet.
Evet. Sen yoğurabiliyor musun onu? Yoğurabiliyor musun?
su gerekiyor hocam biraz.
Su gerekiyor bak.
Ben de
Söyle.
Bir de çünkü kuru kuru orada cebelleşiyorsun.
Getir.
Evet, Yasemin Hanım'la göz işaretiyle anlaştık aslında <laughs>
Ben getireceğim, bekle.
Evet.
birazdan.